Evet değerli müşterimiz, kıymetli takipçilerimiz Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. Gönen merkezdeyiz. Kurtuluş Mahallesi diye geçiyor burası. E, tapuda fakat yüzüncü Yıl Mahallesi. Yeni yapılaşmaların olduğu bir yer. üç kat imar var. dört yüz altmış altı metrekare burada bir arsamız var. Ahmet, evin, şu evin olduğu hizanın aynısı. Burası yol. Burası hemen. Ahmet şimdi bak, burası, burada bir yol var. Resmi yol var burada. Böyle gidiyor.
Evet.
Çevre yolunda burası.
Gel.
Yani Balıkesir Gönen çevre yolunda bir yer. Şu mahallede ilk oturanım. Şu mahallede iki bin senesinde depremden sonra ilk oturan benim. Şimdi oralar doldu ama bundan sonra daha da dolacak. Çünkü çok talep var bölgeye. Bakın hep yeni evler var. Bizim Ahmet'in evi de bak karşıdaki ev. Göster Ahmet evini. Buraya çok yakın. Kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşüm değil de yeni yeni yapılaşma var. üç kat imar var yani burada. Değil mi Ahmet? üç kat imar var.
Evet.
dört yüz altmış altı metrekare. Çok güzel burada bir arsamız var. Hastane hemen karşıda Ahmet. Göster hastaneyi. Hastane yakınlaştırabiliyor musun?
Evet.
Hastanemiz orası. Çevre yolunda araçları görüyorsunuz. Geçen çevre yolundaki araçları da görüyorsunuz Ahmet. Onları da gösterdim. Şimdi dört yüz altmış altı metrekare burada yüz kırk metrekare taban alan ev yapabiliyorsunuz. Dilerseniz üç katlı en üst katı dubleks yapabilirsiniz. Dilerseniz iki artı birden altı tane daire yapma şansınız olabilir. Mimara bunu hesaplattım gelirken. Ee, asansör koymaya gerek yok. Fakat asansör yeri ayrılacak. Şimdi ben alayım Ahmet'im, sen de havadan bölgenin durumunu göster. Şimdi değerli müşterim, burada birkaç tane e, küçük böyle çiftlikler var ama o, öyle olduğuna bakmayın. Çiftlerin olduğuna bakmayın. Yani çok onlar kalkacak. Buralar dolacak. Buralar şimdi imarda yeni açıldı. Bu evin sırasında bak, bu ev de dört yüz altmış metrekare. Böyle güzel bir ev yapılmış. Üç katlı. Bizim de hemen onun bitişinde aynı devamında burada bir üç katlı ev yapabiliyoruz imarın içinde. Karşısı okul hemen. Ortaokul, ilkokul buraya çok yakın bunlar. Lise zaten Gönen elli beş bin nüfusa sahip. Kaplıcalarıyla ünlü bir yer. Yatırımlık bir arsa burası. Arkadaşımın arsası. Ee, kendisi dışarıda. Biz yetkiliyiz. Satma yetkisi bizde. Bakın biraz önce gösterdiğim gibi hep çevrede evleri görüyorsunuz. Üç kat imarlı çok güzel evler yapıldı. Sağlam evler yapıldı buraya. Değerli müşterim, görüyorsunuz. Hep kentsel dönüşüm gibi hep yeni evler yapılıyor bölgeye. Böyle baktığınızda hep yeni evleri bu bölgede görebilirsiniz. Havadan daha net göreceksiniz. Ee, hep yeni evler, bölge olarak yeni, sağlam, sağlam zemin. Üç kattan fazla imar yok. Bakalım bu arsamız kime nasip kısmet olacak değerli müşterim. Cami deseniz bakın değerli müşterim, hemen cami deseniz burada. Hastane deseniz hastaneyi gösterdik biraz önce. Ee, burası villa bölgesi. Yani isterseniz villa yapabilirsiniz. İsterseniz kendinize altı daire de yapabilirsiniz. Dilerseniz üç tane büyük dairede yapabilirsiniz değerli müşterim. Yolu var, yola cephesi var. Yani iki parseli birleştiriyorsun, aradan bir yol yapıyorsun. İki parseli birleştirip yol yapıyorsun. Yani bahçeniz büyük. Geri kalan bahçeyi dört yüz altmış altı metrekare, üç yüz metrekare falan bahçe kalacak. Otopark yapabilirsiniz, ağaçlandırabilirsiniz. Meyve ekebilirsiniz. Yani çok ideal. Fiyatı uygun. Fiyatını açıklamalarda yazacağız. Kaplıcalarıyla ünlü Gönen. İstanbul'u buraya iki buçuk saat.
Çanakkale'ye gitmek isterseniz en fazla bir saat yirmi dakika. Kapalı pazar yeri çok yakın. Hemen kapalı pazar yeri ee, çok yakın bölgeye. Yaklaşık beş yüz altı yüz metre kapalı pazar yeri. Değerli müşterim, ben de böyle bir arsa arıyorum. Ben de kendime uygun bir arsa arıyorum. Buraya kendime ev yapacağım diyorsanız tam da ideal yeri burası. Kadastro parsel uygulamasından şimdi size Ender kardeş yerin durumunu ve konumunu gösterecek. Değerli müşterim, bin yüz otuz dörde on iki parsel Kurtuluş Mahallesi, yerimiz burası. Fiyatını açıklamalarda yazacağız. İrtibat telefonlarımız altta yazıyor. Gönen eğitim yönünden de çok başarılı. Fen lisemiz dahi bu sene kuruluyor. Yani kuruldu. Fen lisesi okulumuz hazır. Hani çok merak edenler oluyor, başarısı nasıl, okulları nasıl falan diye. Birçok, her türlü okulumuz var burada. Şimdi fen lisemize geldi. Fakültemiz de geliyor. İki tane de fakültemiz geliyor. İnşaatını yapıyoruz. İstanbul'a yakınlığını söyledik. Bandırma'dan feribotla İstanbul iki saat. Bandırma'da bize yarım saat. Sabiha Gökçen Havaalanı bize iki buçuk saat Gönen'e. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak. Değerli müşterim, bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Bizi izlemeye devam edin. Aydemir Emlak YouTube kanalımıza lütfen abone olunuz. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.